Selamünaleyküm. Şahip abi nasılsın? İyisin. Başkanım nasılsın?
Büyük Taarruz ve Büyük Zafer'in yüzüncü Yılı Etkinlik Takvimi tanıtım toplantımıza hoş geldiniz. Siz, değerli Hazirun, iki bin yirmi iki Afyonkarahisar'ımız için büyük bir yıl. Tam yüz yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının kendilerine hayran bırakan taktikleri ve savaş idareleri, kahraman ordumuzun mücadelesi, asil milletimizin yıkılmaz azmi ile büyük bir zafer kazandık. Kocatepe'de başlayan büyük taarruz otuz Ağustos'ta kesin zaferin kazanılması ile ülkemizin kurtuluşunu sağladı. Bu süreç İzmir'in dokuz Eylül'de kurtulması ile taçlandı. Büyük taarruz ve büyük zafer bir taraftan zorluklar karşısında pes etmemenin önemini bizlere hatırlatırken, diğer taraftan da vatan savunmasında adil ve akil davrandığınızda dünya kamuoyunun nasıl saygı gösterdiğini de kanıtlamıştır. Büyük zafer kazanıldıktan sonra dünya milletleri takdirlerini ve tebriklerini Gazi Mustafa Kemal Atatürk nezdinde Türkiye'ye iletmiştir. Sayın misafirlerimiz, biz son bir yılda yaptığımız açıklamalarda iki bin yirmi iki yılının Afyonkarahisar'da büyük bir coşku ile kutlanması gerektiğini dile getirdik. iki bin yirmi ikinin hemen başında hizmet binamızın yönetim kurulu toplantı odamızın da olduğu katında Büyük Taarruz yüzüncü Yıl köşesi hazırladık. Büyük Taarruz yüzüncü Yıl köşesinde İstiklal madalyalarını sergilerken Kurtuluş Savaşımız ile ilgili bilgi kaynaklarına da yer verdik. Valiliğimizin kurum ve kuruluşlara yönelik zafer kutlamaları ile ilgili hazırlık yazısı e, aklımızdaki projelerin uygulanması için önemli bir fırsat oluşturdu. Bu bağlamda valimize, dolayısıyla Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca belediyemiz ve üniversitelerimiz de önemli etkinliklere imza atıyorlar ve atacaklar. Belediyemize, üniversitelerimize ve yüzüncü yıl çalışmalarına katkı sağlayan tüm kurum ve kuruluşlarımıza teşekkür ediyorum. Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odamız olarak iki ayda bir büyük taarruz ve büyük zafer ile ilgili etkinlik düzenleyerek bu konuda önemli bir farkındalık oluşturmayı arzu ediyoruz. Bu çalışmalarımızda bizlere destek olan Afyonkarahisar Valimiz Sayın Gökmen Çiçek'e, Afyonkarahisar Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Zeybek'e, Afyon Kocatepe Üniversitesi Rektörümüz Sayın Mehmet Karakaş'a, AFSÜ Rektörümüz Rektörümüze, Afyonkarahisar Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın Sezer Küçükkurt'a teşekkürlerimi sunuyorum. Bu akşam basın açıklamamızın ardından Afyon Kocatepe Üniversitesi Devlet Konservatuvarı tarafından Büyük Taarruz ve Büyük Zafer'in yüzüncü Yılı Anma Konseri verilecek. Mayıs ayında yönetim kurulu ve meclis üyelerimizle birlikte Kocatepe'ye çıkacağız. Ardından da şehitlikleri ziyaret edeceğiz. Temmuz ayında Türkiye çapında ses getireceğine inandığımız Afyon İktisat Kongresi'nde önde gelen bilim insanları ve uzmanlarını ilimizde ağırlayacağız. Kongrenin ardından Afyon İktisat Kongresi kitabını hazırlayarak okuyucuyla buluşturacağız. Ağustos ayında bir klasik haline getirdiğimiz ATSO Spor Oyunları'nın on altıncısını gerçekleştireceğiz. on altıncı ATSO Spor Oyunları kapsamında bu yıla özgü zafer koşusu düzenleyeceğiz. Ultramaraton yaklaşımıyla düzenleyeceğimiz zafer koşusunun büyük ilgi göreceğine inanıyorum. Eylül ayında Büyük Taarruz ve Büyük Zafer'i o günkü gelişmeleri birebir yansıtacak gazetede anlatacağız. Büyük Zafer Gazetesi tam anlamıyla prestij yayını olacak. Aralık ayında ise Kadın Kültür Evleri ile Gazi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisemizin katkılarıyla yüzüncü yıl sergisi açacağız. Bu sergi ile iki bin yirmi iki yılını uğurlarken Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını da kadın ve gençlerin üretimleri ile karşılamış olacağız. Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odamız olarak ilimizi geliştiren, tanıtımına ve kalkınmasına katkı sağlayacak faaliyette yer almaktan, her faaliyette yer almaktan da büyük bir mutluluk duyuyoruz. Büyük Taarruz ve Büyük Zafer'in ilimizde coşkuyla kutlanmasının hem, hem önemli bir farkındalık oluşturacağına hem de ilimizin tanıtımına yardımcı olacağına gönülden inanıyorum. Büyük Taarruz ve Büyük Zafer'in e, yıl dönümü dolayısıyla diğer kurum ve kuruluşların düzenleyeceği faaliyetlere de her zaman destek vermeye hazır olduğumuzu belirtmek isterim. Bu vesileyle Büyük Zafer'in mimarı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, Kurtuluş Savaşı komutanlarımızı, süvarilerimizi, havacılarımızı, geri hizmet görevlilerini, o dönemi yöneten milletvekillerimizi, kısaca zaferimizde emeği geçen Tüm kahramanlarımızı, asil milletimizin şeref madalyaları olan şehit, şehitlerimizi ve gazilerimizi saygı, rahmet ve minnetle bir kez daha anıyorum. Ruhları şad olsun. Siz değerli Hazirun'a bu mutlu günümüze teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyor. Sizleri tekrar sevgi ve saygı ile selamlıyorum.
Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana güvenemem.